Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bu sizlerle son artık elimdeki son hesabı da veriyorum sizlere arkadaşlar. Tabi bundan sonra yine çekilişler yapacağım ama yani biraz daha zaman sonra olacak. Elimde benim 4 falan hesap vardı arkadaşlar buna benzer ve 3'ünü verdim galiba sizlere. 3, evet. Bir tane kaldı. Bunları da arkadaşlar son çekilişim olarak tabi böyle bir çekilişi 2 hafta falan sürecek. Bir ay sonra falan bir daha yapmayı düşünüyorum tabi çekiliş. Tabi böyle bir hesap değil, daha iyi olacak. Aynı desteği kullanıyorum önceki hesapta verdiğim gibi. Gerçekten güzel işler yapıyor arkadaşlar. 6 level olmasına bakmayın. Kartlar falan iyi. Mesela Barbarım 8 levele göre. Arkadaşlar çekilişe katılmak için aşağıdan kanala abone olacaksınız ilk başta. Bir hastayım da biraz. Video like atacaksınız ve aşağıya katılıyorum yazacaksınız. Arkadaşlar arkadaşlarınıza da söyleyerek çekilişimize böyle bir 200 kişi falan katılırsa çok teşekkür ederim. Çekilişi arkadaşlar 600 abonede falan açıklayacağım. Yani 2 hafta falan sürecek. Tabi bu sizin hızınıza bağlı yani. Dediğim gibi arkadaşlar bu hesabı veriyorum, elimde son hesap. Tabi arkadaşlar yarın ben bu hesapla, yarın ya da öbür gün bu hesapla bir video daha çekip atacağım sizlere. Bakın hem büyülü sandık da var bu arada. Dediğim taktikle yaptım. Bakın şu an Fransızca dil ve az önce çıktı zaten. Kasıyorum. Daha hesabı da kasacağım biraz arkadaşlar. Yani merak etmeyin, 2100 kupa falan olabilir diyorum, yani olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar çekilişe katılmak için 1 abone olmak, 2 katıldım yazmak, 3 de bu videoya like atmak. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çekilişte en az 600 abone olunca 600 610 abone civarlarında açıklayacağım. Şimdi bir de arkadaşlar şunu da söylüyorum. Bu arada Facebook grubumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Burada çok güzel paylaşımlar yapıyor. Paylaşım yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum bakın. Bu arkadaş İngilizce yapmış, dev sandık çıkmış. Sonra yani böyle bakın bu arkadaşlar büyülü sandık falan çıkmış. Dediğim gibi arkadaşlar Face'ten katılmayı unutmayın. Kendi Face hesabımı da göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz. Böyle dediğim gibi arkadaşlar çekilişe katılmak için bir abone olmak, 2 katıldım yazmak, 3 de like atmak. Facebook grubumuza katılmayı unutmayın. Hoşçakalın.